Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Böyle demek güzel geliyor bana. Yanımda Tweety Games yok, hem de sunmayacak galiba. Gitti yanlarında film falan izliyor. Kartun izliyor. Kartun filmleri izliyor. Yani çizgi film diyeyim ben ona. Arkadaşlar, bu videoya 5 like gelsin. 5 ya da 3 like. Among Us'a özel. Yarın 15 aboneye özel video gelecek arkadaşlar. Mutlu oldum biraz. 20 aboneye özel de video gelecek. 15 abone ve 20 abone. Sonra 25, sonra da 35 gelecek arkadaşlar. 30'da çekmeyeceğim. 30 çünkü benim için çok alakalı değil yani. Ben bir şeye gideceğim, dur. Bakacağım dur. Ne oluyor ya? Süm değil, bunu biliyorum. Vanner oyundan ayrıldı. Self. Red. Red. Red dedi. Ben de kabul ettim. Red suçlu dedi arkadaşlar. Sadece reason ne demek bilmiyorum. No diyor. Hayır diyor. Did yellow. Seni öldürürken gördüm diyor. Sarının yanında öldürürken gördüm. O da tamam dedi. Oyladı galiba. Among Us oynuyor herhalde. Tamam, German gitti. German bye bye dedik. German'dır inç. İnşallah German'dır. Lan bilinmiyordu. La kim buraya yazacak Tutku diye. German mı değil mi hiç belli değil. Ben bununla gezilmem. Bana gelmesin. Lan kimse total task yapmamış peki. Çok bilmiyorum ama nasıl olabilir. Lala Bey. Bakalım. Allah. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya gidiyorum. Abi yok ya. Arkadaşlar, bu videonun altına ne yazın söyleyeyim mi? Bak, açıklamayı şunu yazın arkadaşlar. En çok sevdiğiniz şarkının adı ne? Merak ettim işte. Çok kıza gitseydim belki olurdu. Bakalım usta bir geliyor. Bu nedir? Çıktım. Deniz kızına gitseydim Jennifer yazardım. Ne de yazdı? Single girl. İnşallah çoğalır artık. Abi kimse oynamadı şimdi. Bakayım. Ne?
Arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Ah, sonunda buldum bir tane. Şöyle kıyafetimi de değiştireyim, dur. Turuncuyu kaptılar ya. Sarı. Sarı olacağım. Sarı yakışır bana. Olurum da. Imposter mı geliyor? Imposter bence. Aa! Üçlü de olamıyorum arkadaşlar. Hadi iki de olamıyorum. Birde de olamıyorum. Üçlü de nasıl olamıyorum? Onu da anlamadım. Az krem vardı orada. Bir şey yapıyor mu? Bilmiyorum. Onu direkt öldürmüşsünüz. Helal la size. Hemen öldürdünüz. What diyor. Ice cream olabilir. Bence self report. Valla kimse bilmeden oyladık da şimdi. İnşallah doğru oynadım. Skip it demişlerdir çoğu. Ben de Yusuf'u oyladım. Yusuf olabilir diyeceğim de şimdi herkes bana gelir. Baran hadi. Ben self report dedim. Baran o. Aa! <laughs> Abi nerede self report demiş bir şey. Bak. Dın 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 dın. Ya. Bilmiyorum neden oyladıklarını. Ben self report yapanları biraz düşmanım arkadaşlar. O yüzden self report yapanları biraz gıcım yani. Bu görevim var. Arkadaşlar, burada bu videoyu izlerseniz bunun püf noktasını anlarsınız. Böyle. Ah. 2, 6, 6, 10. Ay, yaptım. Lan gelin artık. Alta değil de üstte geliyorlardı en çok. Ne oldu? Baron olmuş ya. Neyse. Ben basamadım. Ha ha, sonuncu gelmiş. Ya ne yapmışsınız be? Olabilirim, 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 olabilirim. Neyim? Imposter mıyım? Aa, pink mi? La ben pembede mi durdurdum? Aa. Ben görev yapmadım. Görevleri var ya. Medbay'de şey görevim var diye biliyorum. Neydi adı? Logo.
Ben korkuyorum senden. Bak abicim hadi. Altta kimse yok mu? Var burada birisi. GTG yerine yapabilir. Yükseğe gidin. No. <gasps> Tamam tamam. Son saniyede kurtardık arkadaşlar. Vallahi son saniyede kurtardık ya. Aa dur. Ne dedi ha? Kim dedi? Black diyor. Aa Black mi? Black o zaman. Black'tir kesin. Black'tir o zaman. Lan işte Black diyor herkes baksana. Bence Black o zaman. Black'tir kesin ya. Kelly kim? Kelly ölmüş adam. Black diyor, Neziniyor. O kim lan? Abi self because çünkü oymuş. Oymuş. Abi biz de kandık. Hemen oylamaya başladık ama o çıktı doğru. Kit olmasın ne olur ya. O yanımda durmasın ya. Bak bak hayır hayır kit. Ben şöyle kalacağım. Korkuyorum şu an ya. Kitty burada. Ben görev yapayım. Vallahi. Şöyle bitirdim. Hayır hayır ne olur gör, ne olur gör. Hayır. <laughs> Abi mal mısın ya? Bir göremedin abiciğim. Ne olur bulmuşsun. Ne olur ya ne olur. Green diyor. Aa buldu. Ay. Lan sen öldün. Green diyor, evet doğru. Green green evet evet. Abi gördü. Evet be. Görmüşsünüz. Adamsınız. Siz adamsınız babam.
Kendimizi dünyanın en güçlü
Son kişi mi bu?
Çünkü koskoca 83 milyonumuz var.
Bir imposter var. Ayrılmayacağım bu sefer arkadaşlar. Böyle bir tane.
Sanki ben görevleri şu an görmüyorum. Görevleri görüyorum arkadaşlar. Bunlar kamu sabotu. Ya yavrum ezin. Arkadaşlar dışarı gidebiliyoruz. Bir bu kadarlığına. Gemi gözükene kadar. Gemi dışına çıkamıyoruz yani. Ve bu çok kötü bir şey. Bakın. Hayır, o değildir inşallah. Kitty ile Michi değildir. Kitty beni öldürmedi. Tek başına öldü. Elektrik de kapalıydı. Michi olabilir ama. Şey olamaz diye biliyorum, mor. Ha, mor bu arada nerede bir bakacağım. Mora bir bakacağım. Ha, bitti. Başka var mı? Medbay'de var benim. Gelseler ne olur abicim, bu muydu? Allah'ım ya. Bence kendisidir bu. Bence Orange diyor. Aa, cidden olabilir bak. Orange diyor. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Orange çünkü hep böyle soru işaretiyle başladı. Kitty değil bu arada. Gotaga olmayabilir. Aa, mor ölmüş ya. Üzüldüm. O ne? Bir şey yazıyordu. I sus Black diyor. Ben değilim diyor galiba. Bak o değilse kesin Black'tir bence. Oley! Fazla. Tamamdır, rahat etti. Bir oyun daha. Arkadaşlar bir oyun daha oynayayım, sonra bitireceğim videoyu. Öyle yani biraz kısa sürdü bu video. 10 dakika sürdü aslında. Bu kısa mı bilmiyorum. Ben yine bulana kadar çok olacak. 7'lik bir tane oyun istiyorum ya. Ya 6'lık da olur. 8 oldu hatta. 8. Of ya, en sevdiğim renkleri de almıştım. Allah. Emma. Aa, Türk olabilir bak. Bu şey olabilir arkadaşlar. Ne diyeyim? Neydi adı ya? Unuttum. Enes Avcı. Bakmıyorum. Uhuhu, son oyunda. Ben ilk önce bu arkadaşları attırmalıyım bence.
Basketbola göre kısasın. Boşuna uğraşma. Kendine başka bir
Dur dur, bunun yanında birisi daha gerek abicim ya.
Senin geleceğine de sadece bir kişi karar verebilir.
Öldürsem mi dire? Aa, önümü öldürdü. Polis.
Türkiye'nin alışveriş efsanesi efsane cuma geliyor. İhtiyacın olan ürünlerde efsane indirimler için listelerini hazırla.
I am trusted diyeceğim. Ya inşallah inanırlar ya. Self report falan demezler iş. Yani ben direkt biter yani. Direkt biter arkadaşlar. Onun yüzden ben ilk önce polise attırmaya çalışacağım. Çıktı işte bu. Benden kimse şüphelenmedi bu arada. Gördüğünüz gibi. Ama bir katil daha gitti. Ben kaldım tek.
Denizler ve
Bakın şöyle bir şey yapacağım. Aa, vay vay. Vay bak. Bizim adam da ben de suçu attırmak için gitti. Aa, sen buradasın. Yaptım hemen. Baba yapar çünkü.
İnsanlık
Red. Ya Red'i gördü ya Red.
Hiçbir kara parçasına değmeden dümdüz giden bir geminin dünya üzerinde yapabileceği en uzun seyir hangi iki ülke arasında olur? A. Güney Afrika ve Kanada. B. Arjantin ve C.
Abi sıcak olayım.
D. Ve Venezuela.
Gerçekten.
Atılmıştır inşallah.
Haritayı hatırlıyorum.
Aa, kimse atılmadı. Çok iyi.
Neredeydi tam olarak
Ya ben öldürdüm de önünde. Şimdi aha görmüyor kimse. Elton'u atmayacağım.
Beyefendi sanmıyorum.
Yani Elton'u şey yaptırmayacağım. %100 bitirtmemeliyim bunu. Bitirmemeliler.
Şu an çok ikilemde kaldım açıkçası. Güney Afrika ve Kanada olabilir. Arjantin ve Norveç de olabilir gibi geliyor. Telefon jokerimi de aslında harcamak istemiyorum.
Abi çok heyecanlı bir yer. Şimdi ayrılsam. Aha. Yes! Oha! Arkadaşlar işte bu pro oyuncudur. Dur ben bir oyuna girip hemen bitireyim. Doğru öldü. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Son maçımda nasıl bir proluk yaptığımı gördünüz. Abi çok iyiydim. Bayağı iyiydim. Red dedim, galiba birisi inandı. Öyle oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. En az 2 like gelsin bu videoya. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. 20 abone özel de video gelecek. Seviyorum. Görüşmek üzere. Dur bakayım. Bay bay.